Şimdi bu fotoğraf birkaç gün önce Sudan'ın Darfur eyaletindeki Faşir kentinde çekilmiş ve yayılmış durumda. Sudan'da hızlı destek güçleri Darfur'daki Faşir kentinde katliam yapıyor ve Hızlı Destek Kuvvetleri'nin başındaki isim Dagalo da bu katliamları onayladı, kabul etti. Ne yapalım, bazı ihmaller olduğunu gördüm ama başka çaremiz yoktur dedi. Bölge ülkeleri ise Sudan'ın bölünmesini engellemek için ateşkes çağrısı yapıyor ama emperyalist kuvvetler Sudan'ı beşe bölmek için yarışıyor.
Tarihi iç savaşlarla geçen Sudan'da son iç savaş 2023'ün Nisan ayında alevlendi. Aradan geçen 2 yılı aşkın sürede mevziler değişse de sivil katliamları değişmedi. Birleşik Arap Emirlikleri destekli hızlı destek güçleri El Feşir'i aldıktan sonra kanlı eylemlere başladı. HDK'nin Faşir'e girmesinin ilk saatlerinde sadece 2000 sivil öldürüldü. Masum insanlar diri diri yakıldı. Kentte 177 bin kişi halen mahsur durumda. Dünyanın gözü de bir anda yeniden Sudan'a çevrildi. Sesler yükselmeye başlayınca RSF komutanı General Muhammed Hamdan Dagalo'dan açıklamalar geldi. Hemetti adıyla da bilinen Dagalo, savaşçıların sivillere karşı bazı ihlaller işlediğini itiraf etti. Faşir'de ihlaller olduğunu gördüm diyen Dagalo, saldırılar için başka çarelerinin olmadığını savundu. Yaşananlar Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin de gündemine girdi. Ancak BMGK, Faşir kentine düzenlenen saldırıları kınamakla yetindi. Sudan Başbakanı Kamil İdris, BMGK'ya kararlı adımlar atması çağrısında bulundu.
Bu suçları planlayan, finanse eden, uygulayan veya kolaylaştıran herkesin hesap vermesi gerek. Sudan halkı direniş ve onur timsali bir duruş sergiliyor. Uluslararası toplumdan hak ve adaletin yanında durmasını, kınamalarla yetinmemesini bekliyoruz.
Bölgede önemli yatırımları olan Çin'in Birleşmiş Milletler Daimi Temsilci Yardımcısı Sun Li de BMGK'da konuştu. Sudan'ın toprak bütünlüğünü destekleyeceklerini belirten Sun, ateşkesin kendiliğinden gerçekleşmeyeceği ve barışın kendiliğinden gelmeyeceği artık aşikar dedi. Sudan'ın komşuları ise diken üstünde. Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi ve Eritre Devlet Başkanı Isaias Afewerki acil toplantı yaptı. İkili Sudan'daki krizi bitirmenin yolları ve Kızıldeniz'in güvenliğini ele aldı. Toplantı sonrası Mısır Dışişleri Bakanı Bedr Abdulati konuştu. Sudan'da ülkeyi bölmeye yönelik her türlü girişimi önleyecek kapsamlı bir siyasi sürecin başlatılması için insani bir ateşkes çağrısında bulundu.
İsrail kurumları harıl